Sen ne demeye Reyyan'ın derdine düştün? Ha, de bakayım bana. Sen ne demeye Reyyan'ın derdine düştün? Sakın itiraz etmeye kalkma. Orada bütün konuştuklarını kendi kulağımla duydum. Babana karşı onu savundun sen.
Handan, aklının ermeyeceği işlere karışma.
He, neymiş bakalım benim aklımın ermediği iş, anlat da öğreneyim.
Bu iş artık babamın yanında durmakla olmayacak.
Ne diyorsun?
Diyorum ki, babam bugün var, yarın yok. Abimi de kollamam lazım. Sen seyreyle bakayım. Adam olarak görmediğin kocan neler ediyor bundan sonra. Sen yeter ki oğlunla kızına sahip çık, ayağıma dolanmasınlar.
Ben çocuklarıma gayet güzel sahip çıkarım Cihan Şadoğlu. Esas sen ne yapacaksın onu düşün. Sen asıl o salonda konuşulanları iyice anla, ne olduğunu fark et ki ona göre yap ne yapacaksan.
Ya nedir yine başladın susmuyorsun?
Ya Cihan bir dur ya. Allah Allah bir dur dinle. Allah Allah ya. Tamam. Bu adamlar sizin kanınız. Tamam, toprak yüzünden aranızda husumet olmuş. Kan davası çıkmış. Korkmuşlar, kaçmışlar. Şimdi de geri dönmüşler hesap görmeye. E bu adamların tek derdi öç almak olsa niye Reyyan da Reyyan diye tutturdular bir düşün bakalım.
Nasıl yani?
Şimdi bunlar bize kız istemeye geldiklerinde baban yareni verelim demedi mi?
He dedi.
Ha, niye he demediler o zaman? Bunların tek derdi Şadoğlu'nun namusunu kirletmekse, e hazır kızı da vermişler. Gerçi Allah korudu ama yareni alıp atsalardı gene öç almış olmayacaklar mıydı? Niye Reyyan da Reyyan diye tutturdular?
Kim yapar? Niye? Ah, yoksa benim aklıma tek bir şey geliyor baba. Yoksa sakın.
Benim de. Ama onlar gitti. Bittiler. O köprünün altından çok su aktı oğlum. Kaç yaz kaç kış geçti.
Geçen yazlar, kışlar acıyı unutturur mu?
Yo yo. Aklından çıkar onu.
Çünkü mesele toprak meselesi değil. Başka bir şey var. Mesele sadece Şadoğulları'yla da ilgili değil. Abimle de ilgili.
İşte ben de onu diyorum. Akıllı ol Cihan. O abinle baban var ya, sana eksik konuşuyorlar. Sen akıllı ol, işin aslını öğren. Eksiğin gediğin nerede olduğunu bilirsen, nereye vuracağını da daha iyi bilirsin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.